Hadi gelin.
Whoa, whoa, flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa, flex up, whoa, whoa, flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa, flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa.
Flex up, stretch out, big bands.
Bir şey kalmadı Ahmet abi.
Gel, yürek olsa bunu affetmez.
Giray.
Igor Yaşar bunu affetmez.
İyi ki varsın abi, eyvallah.
Anneanne artık havalar soğumaya başladı ya. Biraz biraz böyle yünler giymeye başladık anneanne. <laughs> Pomponlu.
Ulan hiçbir şekilde battala şöyle bir şey yapma imkanım sıfır ya. İmkansız.
Baksana çok güzel ördük anneanne bunlar.
Bağırsağınız kendi kendine boşalmıyorsa, ıkınmanız gerekiyorsa, sarkma, doğum sonrası dikiş gibi ıkınmanızın yasak olduğu durumlar varsa bu teknikler işinizi görebilir.
Hiç bu tekniklere gerek yok arkadaşlar. Hiç bu tekniklere gerek yok. Bakın. Bir çöp kovasını alıyorsun. Çöp kovasını ters çeviriyorsun. Tamam mı? Ya da düz koyuyorsun. Ayaklarını o çöp kovasının üstüne bir koyuyorsun. Bitti babacım bu iş. Bak direkt bitti. Beni dinleyin. Direkt dinleyin. Denenmiş o. Ben sürekli abicim en rahatı. O zaten o dizi çıkardığın zaman bağırsak herhalde düzleşiyormuş, çok rahat. Ne bu ye?
Please don't go, Jaqen.
Jaqen is dead. Say it again. Valar Morghulis.
Valar Duairis.
Valar Morghulis.
Good.
Ne oluyor lan?
Bilin bakalım dün gece kim çok güzel uyudu? Tabii ki bu.
Ne güzel yapmış ha. Şu tepesine yapacak bence. Oğlum yapay zeka var ya, ben size söyleyeyim on seneye falan harbiden insana dönüşür artık. Ben insanı bile geçer belki.
Bunun üç buçuk yıllık, dört yıllık bir emeği var. Valla ben başka bir şey söylemek de istemiyorum. Sadece emeğim var yani.
Bursa'da otuz yaşında iki çocuk annesi Nazife Çetin, sanal ortamda yarattığı oyun karakterlerinin peşinde.
Hesabımı çaldırmış.
Çetin dört yıldır oynadığı Metin iki adlı savaş oyununda oluşturduğu
dört yıllık Metin karakteri de iyi para ediyordur ha.
üç ayrı karakteri hackerlara kaptırdı. Bunun üzerine savcılığa başvurdu.
Üç sene yapmaya uğraşmışım. Onu o özellikle hale getirmeye uğraşmışım.
Çok para ediyordur la.
Belli özelliklerini yapmışım. Adam gelmiş buna hiç emek harcamadan, hiç para harcamadan on dakika içinde benim karakterimin üzerinden alıp herhangi bir karaktere koymuş, basmış gitmiş, umrunda da değil yani.
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
I am Lord Liu Kang,
Oy oğlum oynamadık şunu ya.
God of Fire and Protector of Earthrealm. What in the actual fuck? Good evening, Johnny Cage.
Vallahi gaza geliyorum, girip oynayacağım ha. Ne oynuyorduk lan Mortal Kombat'ı? Ne kadar kısa olmuş lan video.